Selamlar, ben Semih. Arkadaşlar en son 14 galibiyete kadar beraber oynamıştık. Bugün geri kalanını oynayıp 20 galibiyete ulaşmaya çalışacağız. En zor kısmı burası. Kaybetsek bile sorun değil, tekrar girebiliyorsunuz zaten. Kanalda bitirme videosunu paylaşırım ama bugün başaracağımıza inanıyorum. Hadi başlayalım. Niye? Millete normal oyuncu geliyor karşısına, benim karşıma Titan geliyor ilk maçtan 14 galibiyette. Titan'ı bilmeyenler varsa iyi bir sporcu, bir de Polonyalı, başka bir şey ben de bilmiyorum. Bence şövalyeyle başlayabiliriz ya. Önce rakibin ne kullandığını öğreniyoruz, ona göre taktik belirleyeceğiz. Yeneriz herhalde ya Titan'ı, ne olacak? Atıcı bırakabiliriz bence çünkü kulübeyi çok iyi tutuyor. Ne kullandığı hala meçhul bu arada. <laughs> Çok fazla deste var kulübeyle. Kasırga atmak zorundayız. Elimizde barbar varili yok çünkü. Bu nasıl deste? Böyle bir deste yok ki. Bizim için bir tane çok önemli soru var. Rakipte büyük büyü var mı? Roket moket. Prens'e karşı Goblin kulübesi basabiliriz tabii ki de. Bu arada atıcılı destelerin en büyük antisi genelde Prens'tir. Ama sağ olsun bizde kulübe var şu anda. Mezar taşı görevi görüyor şu anda. Yavru ejder basmak zorundayız. Vurma. Titan hakikaten orada çok güzel bir kartopu attı, gördünüz mü? Prens doğrudan kulübeye vurdu. Şövalyeyi basabiliriz tabii ki de. Ucuz kartları tercih etmeye çalışıyorum çünkü ne kullandığını hala bilmiyoruz. Çok garip bir destek kullanıyor. Barbar Varili özelliğini fullledi. Elektro basmak zorundayız. Normalde basmak istemiyordum ama şu anda zorunda bırakıldım. Eğer rakipte roket varsa bu eşleşme %0. Biz elektro ile vuramayacağız asla çünkü kulübe artı şok birliğini geçmek çok zor. Ve adam roket döndürürse o zaman bittik. Kulübeyi basacağım da kesinlikle o kartopu taktiğini bir daha yapacak. Çünkü çok çalıştı. Teh, boşuna attı. Oy, bloklar bastı. Vurma. Oy. Yavru ejder basalım evrim dönsün diye. Eğer yakalayacaksak yavru ejderle yakalayacağız belki de. Evrimle beraber yani. Atıcıyı arkadan bırakalım. Evrimi şövalyeyi önden göndeririz. Kalkan açılır. Hadi bakalım, geliyoruz. Elektroyu basalım arkadan. Hayır, roket. <laughs> Titan o nasıl roket? Sadece atıcıyı vurdu. Önden kulübe bastım çünkü başka bir kart yok elimizde. Yavru ejder döndü. Atıcıyla şok birliğini indirelim. En büyük problem şok birliği. Onu öldürmemiz lazım. Şu mızraklar temizlensin. İkinci elektro geliyor. Rüzgar da var, uçacak, hızlanacak. Bir daha geldi şu şok birliği. Nefret ediyorum şu an.
Çek şunları, öldür. Vur. İnanmıyorum ya. Hangi birisini geçelim ki biz? Kulübeyi geçsen çok birliği. Çok birliğini geçsen prens. Köprüde keselim. Evrimi fıçı basacak. Barbar varlı güzel. Kule nereye bakıyorsun? Normalde vurabiliyorsan niye o kadar uzağa vurmuyorsun normalde? İnanmıyorum. Karşıda e-sporcu var, tamam mı? %0 eşleşme. Artı prenses kulem bir anda normal prenses menziline ulaşıyor. Tam istemediğim yerde. <laughs> Kulübe dikelim bari. Şövalye basabiliriz. Büyü basar diye. Bizim arkadan çok büyük bir atak yapmamız lazım. Ama işte çok fazla kart yığdığında da roket basıyor. Öyle bir dezavantaj var. Neyse. Belki yakalarız ya, belli olmaz. Evet. 3x geliyor. Yavru ejder basalım. Arkadan bastım iyice. Sağ tarafa atıcı şart. Çünkü <laughs> sağlam geliyor oradan. Saçma gözükeceğinin farkındayım ama burada kulübe basacağım köprüden. Prensi oyalayacak diye bastım orada bu arada. Köprüden direkt girmemiz lazım. Soldan bayağı bir iksir kullandım. Atıcı ne olur şu şok birini öldür. Rüzgarı da verdim hadi. Roketi yine kaçırdı. Kulübe dikebiliriz. 40 saniye kaldı sadece. Barbar Varili fake atmaya çalışıyor. Artık zaman kalmadı. Önden basmamız lazım elektroyu. Yavru ejder basalım. Atıcı. Sola katırga atarız. Yok ya, imkansız. Titan şu anda karşısında ben olduğumu biliyordur bu arada. Çünkü yan hesabımızda oynuyoruz ama ana hesabımızla aynı klandayız şu an. Yani biliyordur. Titan benim beğendiğim bir esporcu, seviyorum da. Ama bu maç dahilinde konuşacağım. Biz de kusursuz oynamasak da Titan kaç defa roket kaçırdı, kaç defa oklar kartopu kaçırdı. Ama burada çok güzel bir söz aklıma geldi. Antilik hataların üstünü örter. Barbar Varili. Bak şimdiden bir tane mağlubiyet aldık. Şu an bundan sonra kaybetme hakkımız kalmadı. Yavru ejder basalım çünkü anakro aktivasyonu yapacağız hayaletle. Şey diyeceğim, bir Titan'ın maçına bakayım dedim. Hani maç tekrarına bakayım dedim. İzlerken sinir oldum ya. O nasıl bir deste? O nasıl bir şey? Gerçekten çok sinir bozucu. Galiba herkes anti olabildiği bir deste mi yapmaya çalışmış, anlamadım. Şövalyemiz var. Geriden basıyorum birazcık şövalyeyi. Bakın çünkü yavru ejder onu bırakıp sonra kuleye vurdu bir tane. Önden bassaydık şövalyeyi bırakmayacaktı. Ortadan bir tane kulübe basabiliriz. İki tarafı da halleder. Acaba diyorum şu elektrodevi bırakıp da hemen bir mezarlık alıp bitirsek mi hızlıca? Ama bununla bir kere deneyesim geldi ya. Bu desteği çok sevdim. Yıldırım basmayacağım, atıcı basacağım çünkü yıldırım basarsak 3 silahşörler gelecek. Yalnız iyi cesaret ha bu mücadelede 3 silahşör kullanmak. 3 silahşör dediğin genelde hiç kullanılmayan bir atak kartı. Bir şey atacak mı diye bekliyorum.
İyi, varil basalım bari. Ya arkasına Elit Barbar geleceğinden o kadar emindim ki atıcı çıkarttığımız için. Bekledim yani. Neyse, çevrilir. Odaklanıyoruz. Bundan sonra asla hata yapmıyoruz. Evrimler dönmek üzere bu arada. Yavru ejder de şövalyede. O yüzden burada şövalyeyi basacağım kesinlikle. Goblin kulübesi de bayağı iyi oyalıyor ha. Ben çok beğeniyorum. En sevdiğim bina zaten. Bizim asıl patlama yapacağımız nokta kesinlikle 3x. 3x'teyken bir basacağız, bir dolduracağız kartları. Zaten büyük büyüsü yok. Kart yığdığımızda bir şey yapamıyor o yüzden. Atıcıyı arkadan basabiliriz tabii ki de. Umarım 3 slasher'ler basmaz. Haydi bakalım. Geliyor gibi hissettim ama evet. En mantıklı hamleyi yaptı. Sağ tarafa elektroya basalım ki çarpıla çarpıla ölecek o bir tane slasher. Sonra Barbar Varili. Evrimli şövalye bastığımızda slasher'leri kesecek evrimli şövalye. Elektro çarpıyor. <laughs> Orada bir iyileştirici ruh gördüm ama neyse. Avcısı varmış. Ben de diyorum nesi var bunun elektroya karşı. Ama iyi vurdu elektro. Atıcı. Şöyle savunursak bize vuramaz. Arkadan yavru ejder bırakıp sonra önüne elektro basarız. İyi olur diyecektim. Evet, üzerimize 3 slasher gelirken tabii ki de basmayacağız. Yıldırım basalım. Birazcık aşağı doğru bastım atıcıya bir şey atar diye. Ama bu maç gerçekten yıldırımla vurma maçı değil. Bu maç kontra atak maçı. Atıcım birikir, köprüde elektroyu basarsın. Kulübe artı Barbarelli. Atıcımız da var. Çok fena zorluyor ha. Ben hala sabırla 3x'i bekliyorum. Orada rahatlayacağız. Anakoya çekelim. Çünkü yakın menzilimiz yok. Zaten bunu bildiği için hayaleti bastı. Yıldırım basalım madem. O şu an bunu kasıtlı yapıyor ya. Yıldırım bastırdığı için şu anda atağımızı bozuyor. Hani iksirimizi yıldırıma veriyoruz sürekli. Şövalyeyi basalım ortaya. Ruh basacak. O yüzden Barbar hazır. Kulübeyle iyice ortaya çekiyoruz. Slasher ölmedi. Kasırga. Elit Barbar, sen niye oraya gidiyorsun? Artık zamanı geldi. Bazı eşleşmeler vardır. Geride olsan bile kazandığını bilirsin. Büyük hatamızı yapıyoruz. Hadi bakalım. Şu mızraklıya vursun, sonra şövalyeyi basalım. Sağlam yakın menzil. Atıcının önüne bir tane elektro. Yıldırıma iksirimiz her zaman olsun. Elit barbarı var, avcısı var. Yavru ejder. Yıldırım hazır. Çok güzel.
Atıcı bir daha. <laughs> Yakalandı. Kasırga da muazzam şu an. Ya Clash Royale'de bazı eşleşmeler böyle. Mesela Kraliyet'te bir keşiş oynarken eğer Mega Şövalye'ye karşı oynarsanız bu şekilde tek atakla bitiriyorsunuz. Maç boyu geriden oynayıp. O yüzden de ben seviyorum böyle maçları. Şimdi bir daha elektro basacağız köprüden ve bitti adam. <laughs> Bir de 3 taş şövalyeleri oraya attı. Bir tanesini buraya gönderdi. Yıldırımı basacağım, avcı basacak çünkü. Bu da olur, bu da olur. Güzel. Harbi söylüyorum, galiba 14 galibiyetten sonra kolay maç yok gördüğüm kadarıyla. Devam. Anarko aktivasyon yaparız. Güzel başlangıç olur. Barbar varili. Süper. Bazen bu varili basmaya gerek kalmıyor bu arada. Ama niye bastım? Eğer rakibe vuramazsak eşleşmeden dolayı iskelet hasarları çok önemli sayılıyor. Yavru ejder basabiliriz tabii ki de. Bait deste mi oynuyor bu adam? Süper bir elektro. Kaç iksir kazandığını sayamıyorum bile. İksirini bitirdi bu adam, ne yapıyor? Elektro hep sanki böyle 100 iksir kazandırmamış gibi bir de atak yapıyor ya. Vur bir tane. 2. Olsun. Zaten ana kule açık. O yüzden domuzcuklara bir şey atmaya gerek yok. Ama gerekirse şövalye basarız yani. Şövalyeye. Zamanında bastığımız için vurmayacak duvar yıkıcılar. Atıcı basabiliriz. Hiç vurmasın cadı. Zaten rakipte iksir yok. Dart basacak şimdi. Kasırgamız var. Vur şövalye. 1 2 3 4. Güzel. Yavru ejder. Normalde burada kulübe basabilirdik ama hani yavru ejderin evrimi dönsün diye bastım açıkçası. <laughs> O sarmaşık ne öyle. Keşke hep böyle rakipler gelse gerçekten ya. 20 galibiyet gerçekten çok kolay olurdu. Maçın şu durumu gerçekten çok anormal bir durum. Normalde 1x'teyken adamın bize vurması gerekirken biz şu an öndeyiz. Elektroyu basıyorum arkadan çünkü karımız var hala. Görmezden gelebiliriz. Zaten ana kulemiz bir tanesini vuracak. Umarım bize şöyle güzelce bir yıldırım pozisyonu verir de rahatlarız. Önden bir kulübe dikilebilir bence. Çünkü şövalye basılmaz arkasına. Güzel yıldırım. Barbar Varili. Ölmesi lazım onun. Kasırga atacağız mecburen. Yoksa domuz çıkartacak bayağı bir. Elektro yapıştı bu arada. Elektro nasıl yapıştı? Adamda hiçbir böyle tank eritici bir şey yok. Hasar vuran hiçbir kartı bile yok. Elinde ne var ne yok basması lazım çünkü <laughs> sol tarafa yıldırım bastığımız anda maç bitti zaten.
Yalnız Titan mağlubiyetinden sonra iyi toparladık kendimizi. Yıldırım vuruyor mu? Özel mi ayarladın? Ne yaptın onu? Kasırgayla öldürelim. Generalin ölmesi lazım. Evet, general hemen öldü. Direkt elektro ya. Elektro garanti bitirecek. Bir de rüzgar var. Yine de 15 galibiyetin üzerinde bütün maçlar zor geçmiyormuş. Baksanıza arkadaşlar. Bir hatada bütün maç gidebiliyor. Şövalye. Artı barbar varili. Ne olur ne olmaz. Belki çok iyi savunmalı deste oynuyordur yani. Bunları yememek lazım. Ana kule aktivasyonu. <laughs> Bu daha temiz oldu. Geçenki maçtan çok daha temiz. Kule vurmadı bile. Bir tane bile vurmadı. Oy atıcı. Var ya bir şey diyeceğim. Hayalet vursun diye izin verecektim. Eğer hiçbir şey basmasaydı. Aslında kart basarak kendine zarar verdi. Çok güzel bir ders oldu. Bunu aslında profesyonel hiçbir oyuncu yapmazdı. Ama belki de denedi yani sadece. Ama serserilerle deneme mi olur? <laughs> 5 iksir. Yavru ejder basalım, evrim dönsün. Yine bir bait vakası. Dart'ı korur herhalde. Kulübe dikelim. Eski videolarda yargıladığımız bir deste vardı ya. Şu anda rakip onu oynuyor. Ama eskisinden daha iyidir. Çünkü hayalet evrimi geldi ya. Bu arada hayalet evriminin bu kadar güçlü olması çok saçma. Çünkü dünya finalleri var. E-spor finali olacak. 31'inden 2'sine kadar. Her gün izleyeceğiz biz yayınlarda. Neyse. Ama bu şekilde olmaz. Yani çok orantısız bir kart var oyunda şu anda. Yapacak hamle yok. Varil çıkartmak istemiyorum. Ama çıkartmak zorundayız. Beynim yandı. Yapacak hakikaten hamle yoktu. Bekleyelim. <laughs> Hiç hamle yapmasa daha iyiydi. <laughs> Yavru ejder artık kasırga. Yine duvar yıkıcı atmasa daha iyiydi. Duvar yıkıcı bastığı için ben orada yavru ejder bastım. Adamın acilen bunu durdurması lazım. Hatası çok belli bu arada. Bir maçta 3 defa aynı şeyi yaptı. Kart atmaması gereken yerde sürekli böyle destekleme ihtiyacı. Öyle bir şey hissediyor sürekli. Ama zarar veriyor. Evet, 2x geldi. Arkadan elektroyu bırakabiliriz. Bizim için nefes alma zamanı artık. Yeter. Önüne şövalye basarız evrimli. Kulübe dikelim. Atıcı artı şövalye basarız. Ya zaten kulübe dikeceğim yere bir de duvar yıkıcı atıyor. Hani boşu boşuna. Aa, bomba kulesi varmış. Bunu gerçekten beklemiyordum. Normalde destesinde olmaması lazımdı. Kasırga atıyorum yoksa dart atakta kullanılıyor.
Yavru ejder rüzgar aksın. Tekrar bir elektro. Rüzgar varken. Oraya barbar varili. Zaten varil basacak, duvar yıkıcı arasında kaynıyor. Ama geçemedik. Ve neredeyse vuramadık bile. Bomba kulesi o kadar iyi tutuyor ki. Ama belki yıldırım atarsak ileride o zaman işler değişir. Kulübe ikisini birden savunur. <laughs> Üçünü birden savunur. Dördünü birden savunur. Adam her şeyi yığıyor hani. Yok artık. Bu kadar da yok artık yani. Atıcıya bir şey basacak. Kasırga. Vur atıcı. Artık vurmamız lazım. Adam iksirlerini heba edip yine önde şu an. İyi, biz öne geçtik. Atıcı Dart'ı öldür. Hayalete vurdu. Dart'a vur. Kulübe dikelim, iksirimiz doldu. Yavru ejder. Artık kasırga basmalıyız. Şövalyemiz var. Şu elektroyu gerçekten kuleye vardırmak <laughs> çok büyük bir emek yani. O yüzden saldırmayı düşünmüyorum artık ben. Hani yıldırım döndürsek bence daha iyi. Kapatacağım ya burayı. Zaten bir dakika hayatta kalırsak başaracağız bunu. Yavru ejder. Bak yavru ejder evrimi varken fikrim değişir. Basarım elektroyu. <laughs> Yine sarmaşık bastım. Atıcı. Yıldırım hazır. Hatta basarım, direkt basarım. Vur artık. Ya daha bizim ne yapmamız lazım onu merak ediyorum. İnanmıyorum ya. Kasırgayla toplayabiliriz. Barbar elimizden çıkmasın çünkü. Atıcı. 30 saniye kaldı sadece. Kulübe. Yıldırım. Zaten kazandık bence. O değil de eşleşme hakikaten böyle elektrolede değil de yıldırım döndürerek kazanılıyormuş. Onu da öğrenmiş oldum. Aman diyeyim dur. Kulübe. At barbar varili. Yakındı. Umarım karşıya böyle bilindik e-spor tanıdıklarımızdan veya anti bir eşleşme gelmez. Ya bizim için daha kolay olur. Barbar Varili. Bizim galiba ayvayı yediğimiz maç bu. Karşıda topçu kulesi var ve karşıda topçu kulesi varken elektrodev oynamak iki kat daha zor. Bir bakalım, belki yıldırım döndürebileceğimiz bir maçtır. Ona göre oynarız yani. Atıcıyı basalım bari. Evet, havan destesi oynuyor. Buz büyücü, havan ve mezarlıkta oynanıyor bir tek diyecektim. Güzel, şövalyemiz idare edecek bir süre. Canavar kulübeye gelsin. Varil var şu an elimizde. Özellik basarsa barbar varili basarız. Basalım varili. Havan sakın vurmasın. Vuracak galiba.
İyi, en azından profesör vurmadı. Şimdi madem bizim bu maçki taktiğimiz yıldırım döndürmek, o zaman havan bizi asla vurmamalı da illaki vuruyor. Bazen elinizde olmuyor yani. Yavru ejder basarız bir şey attığında, yoksa bekleyeceğim ben şu an sadece. Hayalete karşı böyle yavru ejder basıp sonra ana aktivasyonu yapmayı çok seviyorum. Ama bu maçta çok bir katkısı olmayacak gibi gözüküyor. Göreceğiz. <laughs> Bakacağız yani. Yapalım. Vurdurmadan çekiyoruz. Bu önemli. Tamam. Bir an vuracak gibi oldum. Şövalye güzel. Atıcı basabiliriz. Veya yıldırım bir şey atarsa. Yıldırım. Havan niye kuleye vuruyor? <laughs> Orada bir şey diyeceğim. Şövalye geriye doğru mu yürüdü? Yani bence hala menzildeydi. Ama neyse. Tabii oyun dosyaları var belli. Olur böyle hatalar ya. Devam edelim. Bir tane yıldırım attığımızda zaten tekrar öne geçeceğiz. Benim korkum bu adamda yıldırım vardır muhtemelen. Çünkü böyle havan desteleri çıktı. Bekliyorum. Atıcı. Bu yüzden bekliyordum bu arada. İyi yaptık. Yavru ejder basalım. Rüzgar açsın. Sonra elektro basarız önüne. Barbar varili. Yetişmez diye şövalye basıyorum ne olur ne olmaz. Elinde havan yokken elektroya basıyoruz köprüden. Burada vurmazsa hiçbir yerde vurmaz artık. Bir de rüzgar var ya, yok artık. Yok yok artık. Hani elektro? Yok ya. İstersem elektro evrim geçirsin. Bu maçın ortasında bir anda evrimli elektro devi gelsin oyuna. Yine olmaz. Yıldırım döndüreceğiz. Tek çare o. Başka yok. Şöyle güzel bir yıldırım pozisyonu versin bize. Kulübe. Buradan basıyorum çünkü muhtemelen yıldırımım var. Hala bir şey basmadığına göre. Şövalye. Atıcı basarız. Hayır. Şövalyeye bakacak. Barbar varili. Kuleye vurma, kuleye vurma. Acilen hakikaten yıldırımla vurmalıyız ama yıldırım pozisyonu vermiyor bize. Yıldırım. Kulübe. Şövalye basarız diplerine. Atıcı geldi. Niye atıcıya bakmadı? Kaybettik maçı. Arkadaşlar 20 galibiyet mücadelesi böyle. Tekrar tekrar girmeniz gerekebilir. Çünkü size anti attığında gerçekten bir şey yapamayabilirsiniz. Ben üzülmüyorum bu arada. Çünkü deneyeceğiz deneyeceğiz öyle olacak. Bu tek de öyle bitirilecek bir mücadele değil. Çok şanslı olmanız gerekiyor. Evet.
Ben ne yapayım mesela burada? <laughs> Bir de yıldırımı varmış. Ya bilmiyorum, belki çok temkinli oynasaydık yenebilirdik diyeceğim ama o da zor ya. Mesela Titan'ı nasıl yeneyim o eşleşmede? Bu maçı nasıl yeneyim derken havanı kaçırdı. Hadi. Adam havanı kaçırdı, ona rağmen olmadı. Ki topçu kulesine zaten vuramazdı. Şu an çok zorlayacağım. Ne var ne yok basacağım köprüden. Geliyoruz. Yıldırım yedirtelim. Anca onunla vurabiliyoruz. Da adam da yıldırım basıyor, nötrleniyor. Belki atıcı vurdurturuz. Ne yıldırımmış. Şöyle kasırga. Vur. Bu da üzüntülü video olsun bari yani. Üzülüyorum. Baştan başlamanız gerekiyor sürekli. Ama ben bitirip videosunu paylaşacağım. Merak etmeyin arkadaşlar. E-spor videosu olsaydı bu mesela geri alamazdık ama baştan başlayabiliriz. Kaybetmek de oyunun bir parçası yani. Kaybettikçe aslında güçleniyoruz. O yüzden benim hoşuma gitti, ben üzülmedim. O son adam iyi oynadı. Eline sağlık gerçekten. Antili bir de iyi oynadı. O zaman her gün 17'de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.